Kurtuluş Savaşı, milyonlarca şehitimizin can verdiği, çok fazla kişinin öldüğü, Türk milleti için kahramansı bir savaştır Kurtuluş Savaşı. Şimdi size bunu anlatacağım. Nasıl olurdu serisinde Kurtuluş Savaşı'nın da bir serisini istiyorsanız yorumlara yazın. Kurtuluş Savaşı nasıl başladı? Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'nın Yunanistan, İtalya, Fransa, İngiltere ve Ermenistan tarafından püskürtülmesiyle, aynı zamanda Arapların da bize ihanet etmesi Osmanlı'yı bu hale sokmuştu. Zaten devletler de şansları kalmamıştı. Toprak kaybetmişlerdi ittifaklar. Herkes Anadolu'dan Türkleri temizlemek istiyordu. Birinci Dünya Savaşı'nda Bolşevik devrine giren Çarlık Rusyası Sovyetler Birliği olarak şey yapmış ve Türkiye'ye her daim destek vereceğini açıklamıştı Vladimir. Daha sonra ise Kurtuluş Savaşı şöyle başladı. Önce biraz eski zamanlara gidersek, günümüzün Yunanistan'ında bulunan Selanik'te mavi gözlü, sarı saçlı bir bebek doğdu. O Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk 20'li yaşlarında askeri harp okuluna gittikten sonra komutan olarak adanmıştı. Şu anda zaten Türkiye'nin olduğu durum kritikti. Ancak Mustafa Kemal başkentin değiştirilmesini istedi ve o dönemin başbakanı başkenti Ankara yaptı. Ankara Mustafa Kemal'in ordusuyla ele geçirilemediği için Türkiye rahattı. Ardından ise Mustafa Kemal Atatürk ordusuyla gözünü Ermenistan'a çekti. Daha sonra Atatürk'ün operasyonları sayesinde Ermeniler püskürtülmeye başlandı. Ermenistan neye uğradığını şaşırdı. Daha sonra Ermeniler günümüzün Ermeni topraklarına kadar kıstırıldı. Sovyetler Birliği ardından ise günümüzün Gürcistan, Azerbaycan ve Ermenistan'ını aldı. Ardından ise Türkiye ve Sovyetler Birliği arasında bir antlaşma yapıldı. Bu antlaşmanın adı Moskova Antlaşması. Mustafa Kemal Atatürk sayesinde ülke yavaş yavaş kendini toparlamaya başladı. Devletler pek bir tepki çekmedi. Hatta devletler Ermenistan'ın çerez bile olduğunu söylediler.
Daha sonra ise Türkler bu sefer de Akdeniz'i kurtarmaya karar verdi. Mustafa Kemal'in ordular hedefimiz Akdeniz'dir ileri demesiyle bir anda İtalyanlar denize döküldü. Ardından Türkler burada da iyi bir zafer kazandı. Şimdi ise sıra Çanakkale'de. Çanakkale'de bir zafer elde edildi. 18 Mart'ta Çanakkale'de zaten bir zafer yaşanmıştı Kurtuluş Savaşı'ndan önce. Daha sonra Yunanlılar denizlere dökülerek en sonunda Ege bölgesi ve Marmara bölgesi de alındı. Yunanlılar Türklerden korktu ama Türklere karşı düşmanlık da başladı. Daha sonra Mustafa Kemal Atatürk oradan İngilizleri de çıkarmıştı. Daha sonra burada İngilizlerin asıl topraklarına saldırdı. İngilizlerin asıl topraklarında ele geçirmişti Türkler. Türkler asıl toprakları da ele geçirdikten sonra Türkiye rahattı gönlü. Daha sonra Fransızlara karşı bir zafer elde edilmek istendi. Mustafa Kemal Atatürk Fransa'dan ilerledi. Daha sonra ise Fransa da geri püskürtüldü. İkinci Dünya Savaşı'nda veya daha öncelerde de Hatay alınarak günümüzdeki Türkiye tamamen kurulmuş oldu. Günümüzün Türkiye'si geldiği için herkes Atatürk'ü karşıladı. Bu da bizim milletimizin ne kadar çalışkan, aziz ve kahramancı olduğumuzu da bilmektedir. Atamın da dediği gibi, yurtta barış, dünyada barış. Konsepte uyacak bir sözünü bulursak eğer, Türk milleti iradesi yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Bizi atamızdan ve kahramanlığımızdan, imanımızdan ayıramayacaksınız. Ey düşmanlar! Şu anda bütün İtalyanlar, İngilizler, Fransızlar ve Yunanlar veya Ermeniler her ne kadar çaba gösterse de ayıramayacaksınız bizi. Bu arada Yunanistan, İngiltere ve Fransa ile yapılan 100 yıllık Lozan Antlaşması ile Türkiye artık huzur içinde uyuyabilirdi.
1938'de 10 Kasım'da atamızın vefat etmesi bütün Türk milletini bir karanlığa boğmuştu. İsmet İnönü ise halkı teselli etti ve Atatürk'ün iyi bir lider olduğunu, cennette de iyi olacağını söyledi İsmet İnönü. Daha sonra ise Türk milleti her zamanki olduğu gibi. Şimdi size bir soru. Türkiye neden hiç anakara topraklarına günümüze kadar saldırı gelmemiştir o zamandan? Çünkü biz Türk milleti topraklarımızı düşmanlara kaptırmayız. Düşmanlar bizim topraklarımızı geçemez. Özellikle Çanakkale'yi geçemezler. Çanakkale'de işte şey yapılmıştır. Çanakkale geçilmez diye bir not vardır. Bu notu aldırış etmeyen, şehitlerimize dua etmeyen arkadaşım, ne olursun sen de şehitlerimizi anla. Şimdi sizlerle birlikte İstiklal Marşı'nın 10 kıtasını okuyarak hem şehitlerimizi analım hem de Türklüğümüzü gösterelim. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız. Sonra helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bedenimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garfın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdunu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki de yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları, alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Şüheda fıçkıracak toprağa sıksan şüheda. Canı canına bütün varımı alsın da huda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin makbedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki Şehadetleri dinin temeli, edebi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her cerrihamda ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Edebiyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Evet. Buradan şehitlerimizi anıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer ki bu videoya like atıp abone olmayan Türk değildir kardeşim. Haydi abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.